Altın fiyatları 15 Kasım. Hadi size rakamları hızlıca vereyim. Türkiye'nin en çok takip edilen birimleri olan gram çeyrek yarım Cumhuriyet altını için CNN Türk Finans'tan bugünün canlı ekranını açtım. Şöyle anlatacağım. Önce genel piyasa durumu, sonra sizin için önemli olan perakende fiyatları ve son olarak da bugün piyasayı etkileyebilecek şeylere hızlıca bir göz atacağız. Öncelikle genel piyasa durumu. Uluslararası altın fiyatları genellikle dolar TL kuru üzerinden yerel fiyatları etkiler. Dolar liraya karşı yükseldiğinde küresel ons fiyatları sabit kalsa bile TL bazında altın fiyatları artabilir. Şimdi birimlere geçelim. Gram altın, çoğu dükkanın baz aldığı fiyat budur. Uluslararası hareketleri dolar lira kurunu ve yerel farkları takip eder. Çeyrek altın, hediyelik için popülerdir. Fiyatına basım ücreti ve kuyumcu kârı dahildir. Bu yüzden saf gram değerinden daha yüksek olur. Yarım altın aslında iki çeyrek gibidir. Ancak tane başına farklar çeyrekten farklı olabilir. Bu yüzden sadece çarpmayın, güncel fiyatı kontrol edin. Cumhuriyet altını daha yüksek nominal değerli bir paradır ve piyasası daha dardır. Güvenilir bayilerde alış-satış arasındaki fark daha dar olabilir. Canlı kontrol. Şu anda CNN Türk Finans sayfasından bu dört birim için alış-satış fiyatlarını eşleştiriyorum. Eğer siz izlerken aniden bir yükseliş veya düşüş olursa en taze rakamları yorumlara ve açıklamaya sabitlerim. Bugünkü hızlı etkenler, küresel tahvil faizleri ve Fed'in yolu, faizlerin düşeceğine dair herhangi bir ipucu altını destekler. Dolar TL, kurdaki dalgalanmalar TL fiyatlarını doğrudan etkiler. Yerel talep, maaş günleri, düğünler ve mevsimsel birikimler alış-satış farklarını açabilir.